Hı. Kurabiyeler de pişti. Hmm. Oh mis gibi vallahi, mis gibi kokukturlar. Dur şunları bir Daria'ya tattırayım ben. Daria kız, bak ne ettim.
Ben bu rengi gerçekten çok seviyorum. Ah, neyse biraz farklı oldu ama olsun.
Oh, Daria kız, kime seslenip durun ben? Ne yaptırım? Öf, içeriği bütün kokutmuşsun ya.
Tırnaklarımı boyadım.
Üf, oje kokmuş. Ah mis gibi kurabiye, kurabiye kokusu. Bak kız kurabiye yaptım al.
Benim de tam karnım acıkmıştı Reyhan, çok iyi oldu.
He iyi. Bak bakalım tadına beğenecek mi?
Bu biraz sert mi Reyhan?
Yo, e, biraz fırında fazla kalmış olabilir ama bence güzel yani. Sert falan değil.
Tamam. Au! Aha!
Ne oldu kız?
Aha!
Ne oldu?
Aha!
Ne?
Reyhan! Reyhan dişim! Dişim! Reyhan! Ana! Dişim!
Kız dişin kırıldı ya.
Çok acıyor.
Ana! Kız bunlar niye bu kadar sert olmuş?
Bilmiyorum. Ben yapmadım sonuçta.
Dur dur, dur sen dur. Dur bekle sen. Ben sana bir çözüm bulacağım. Dur bekle.
Üf, çok acıyor ya. Как больно. Of. Bu un yerine beton koydu herhalde. Dişim taş olmuş taş.
Dur geldim. Söyleyip durma kız.
Of.
Ana niye beton koyacağım? Sanki bilerek mi yaptık?
Oh.
Gel e, aç ağzını.
Hey.
Ver bakayım şunu.
Ne yapıyorsun?
Aç ağzını.
Ne yapıyorsun Reyhan? Ne diyorsun?
Aç aç. Dişi geri koyacağım. Dur kımıldama. Heh, tamam dur. Dur. Kımıldama. Kımıldama bekle. Dur. Hı? Sıkıca bağlayayım da düşmesin. Konuşma sen, sakın ağzını açma. Hadi kalk gidiyoruz. Dişçiye gidiyoruz, dişçiye. Kalk. Dişin yatağı soğumasın diye dişini geri deptim, hala mang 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 ediyorsun ya.
Ali Beyciğim hiç merak etmeyin. Ben bütün ağzınızın e, şeyini aldım efendim. Bu dişler yapıldıktan sonra prova için sizi tekrardan çağıracağım. Yalnız çok tükürmeden konuşmayalım lütfen. Git devam edelim. İyi günler. Yemiş yemiş şekeri, fırçalamamış dişleri. Gelmiş bir de burada bana bir sürü şey söylüyor.
Çekilin.
Ay, ay ne oluyor?
Çekilin, biz acil hastayız. Çekilin. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Önüme geçemezsiniz. Çekil. Geçerim. Burada dişimiz kırıldı.
Aa, ne oluyor ne oluyor canım?
Otur. Heh, otur.
Ay şey hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Doktor.
Sıradaki hasta siz değilsiniz efendim.
Biz acil geldik, acil geldik. Dişi kırıldı, dişi dişi. Dişi kırıldı.
Yani bekleyenler de.
Ama onlar bekle olsun az daha.
<laughs> Neyse canım neyse.
Diş kırıldı.
Dişi kırıldı tatlım.
Hı.
Tam olarak nereden kırıldı?
Ver kırılan dişini ver. Ver kırılan dişini.
E tabi sert kabuklu yiyecekler yiyince dişlerin uçlarından kırılma yapıyor. Bunlar da acı yapabiliyor. E ben... Hı?
Ha? Nasıl olur? Ben diş çekerken bile bu kadar düzgün bir şekilde gelmiyor. Nasıl becerdiniz bunu?
Ee, şimdi şöyle ben bir kurabiye yaptım. Kurabiye ısıldı kart dedi. Sonra bir tükürdü. Dişi avucunun içine geldi. Ben de kırılan dişi yerine taktım. Böyle çenesini de bağladım. Yatağı soğumasın diye size getirdim.
Hanımefendi siz şey, yani çılgın mısınız? Efendim ben hiçbir kurabiyeden ağzını kıran birini görmedim ben. Ya kızın resmen dişi köküyle gelmiş. Artı bir de yerine takıp getirmek ne demek canım? Hiç yani çıkan dişi olur mu? Bunun tedavisi farklı. Ya implant olacak ya da köprü gibi bir şey bulacağız bulacağız. Tamam tamam.
Tamam işte size de iş çıkmaz. Bu kır, kopan dişi yerine oturtturuverirsiniz. Başka diş yapmanıza gerek yok yani bence.
Hanımefendi lütfen karışmaz mısınız?
Doktor bey, lütfen bana bir acilen bir diş koyun. Çok acıyor gerçekten. Ben dişsiz kalmak istemiyorum Reyhan yüzünden.
Ee, tabii kimse dişsiz kalmak istemez. <laughs>
Bir de onun yüzünden.
Ne? Benim yüzümden. Reyhan yüzünden dedin sen. Ben mi, ben mi kopardım senin dişini? Senin dişini ben mi kır, kır dedim? Hı hı. Diş dedim. Sen dedim Darya'nın şeyinden kökünden sök de kırıl mı dedim. Ben mi dedim? Demek ki sağlam değilmiş. Değil mi doktor hanım?
Hanımefendi, hanımefendi burası bir burası bir diş klinik yeri.
Sağlam değilmiş.
Buralarda böyle tartışmalara hiç lüzum yok efendim.
Ha bir de benim yüzümden diyor utanmadan. Kurabiye yaptım getirdim sana yediği karnını doyursun diye. Benim yüzümden.
Yedim.
Efendim size o kurabiye değil o bambaşka bir şey olmuş. Onu hiç tartışmayalım. Bildiğiniz kızcağıza kaya yedirmiş. <laughs>
Sağlam değilmiş dişi. Baksaymış dişlerine ben ne yapayım?
Doktor bile diyor.
Baksaymışım dişlerine. Benimki niye kırılmadı?
Ben şimdi güzel bakıyorum Reyhan.
Tamam tamam hiç merak etmeyin efendim. Ben şimdi size yeni güzel taptaze bir diş yapacağım. Eskisinden de sağlam olacaktır diye umut ediyorum tabii.
Onu da kırar bu. Bu onu da kırar.
Yani tabii hiçbir diş kendi orijinali gibi olmuyor tabii sonradan yapılanlar ama tabii.
Onu da kırar. Herkes dişlerine güzel baksın.
Tabii tabii herkes.
Sonra böyle kabak benim başıma patlıyor.
Yok canım herkes niye güzel baksın dişlerine, sonra biz ne iş yapacağız ya? <laughs>
Ee, müşteriler geldiği zaman dişlerini fırçala, aman da bilmem niye ana dişin gibi yok demesini güzel biliyorsunuz. Herkes dişlerine güzel baksın. Benden söylemesi. Sonra dediğim gibi kabak benim başıma patlıyor. Bak böyle olursunuz yani.
Hadi artık yapsak mı?
Evet. Diş yapmak için özel ham maddem, diş kalıbım ve hanımefendinin çıkan dişi. Öncelikle bir bakalım hangi ölçüye uyacak. Hı hı. Evet. Bunu kullanacağız.
Uykum geldi. Ne zaman olacak bu diş doktor?
Hazırlıyorum efendim. Evet. Hmm, kenarları düzeltmek gerekiyor. Yoksa yediğimiz yiyecekler takılıp aralara girecektir. Evet.
Reyhan, kırmadık yerimi bırakmadın. Acaba bundan sonra neremi kıracaksın? Çok merak ediyorum.
Bir sus kız.
Bir dakika herhalde taş gibi çorba getirirsin, yedirirsin bana.
Ya bir sus bak ne güzel diş yapıyor doktor da. Eskisinden daha güzel oldu bak. İyi ki kırılmış dişim diyeceksin ha.
Sen bir daha yemek yapma bence. Yapma, hiçbir şey yapma.
Oldu sen yap da yiyelim.
En azından bir yerin kırılmaz değil mi Reyhan?
Yemek yap. Yemek yapmaymış.
Nasıl yapıyorsa artık yemeği ne koyuyorsa içine dişim kırılıyor yani. Yok bir daha bir daha asla güvenmeyeceğim. Yemem yani yemeklerini. Gideyim para vereyim ama Reyhan'a yemek yemeyeyim yani.
İyi aç kal. Aç kal o zaman. Dışarıda yediklerini de göreceğiz bakalım nasıl.
En azından, en azından dişim kırılmaz.
Reyhan'ın yaptığı yemekler gibi olacak mı? Dişin kırılmaz ama bağırsakların çatlar. Miden çatlar.
Çatlar.
Of! Lütfen tartışmayı keser misiniz? Benim dikkatimi dağıtıyorsunuz.
Doktor seni karışan mı var canım? Sen yap.
Evet. E, küçük hanım dişiniz hazır.
Biz kendi aramızda konuşuyoruz. Hadi al bak al.
Evet. E, e şu kafanızdakini çıkartır mısınız lütfen? Sene olmuş bilmem kaç, bu çene bağlamak nedir canım?
Hı hı, değil mi doktor? Tedavisi de çok güzel.
Hı. Düşmesin diye yaptık herhalde. Dişin kopan dişi taktık düşmesin diye bağladık herhalde.
Gerek kalmadı ama dişime değil mi?
He, bir gün bağlarlarsa başka size de bağlarlarsa doktor görürsünüz.
Düşen düşmüş zaten, hala daha şey peşinde. <laughs> Efendim açınız ağzınızı. Açınız, açınız, açınız.
Aa,
Aha, güzel aç, büyük aç. Aha, ha, dur. Oluyor. Tamam.
Evet. Tamamdır.
oldu galiba.
Evet, e, yaklı ama bu akşam yarına kadar lütfen sert e, kurabiye. Yine bu hanımefendinin yaptığı herhangi bir yemek. Yine bu hanımefendinin yaptığı şekilde hiçbir şey yemiyorsunuz.
Hı.
Siz ona söyleyin.
İyi kendin kendin yap kendin ye o zaman.
Sadece sadece sıvı besleniyorsunuz efendim. Eh, geçmiş olsun, ne diyelim.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Elinize sağlık.
Sağ olun. Elinize sağlık doktor.
E, ücrette <laughs> yedi bin alayım ben canım.
Ücret? Kaç?
Ah buyur.
E, yedi bin efendim.
Reyhan?
Sen bize dedin mi?
E, siz acil geldiniz dediğiniz için
Acil, acil
Acil mi?
bana sordunuz mu?
durum. Acil, acil durum, acil ücretsiz. Acil ücretsiz.
Efendim acil ücretsizse lütfen hastaneye gitseydiniz.
Acil durum.
Burası diş kliniğiydi.
Burası ne?
Özel diş kliniği efendim.
Burası hastane.
Biz bilmiyorduk ama.
yedi bin lira alabilir.
Bilmiyorduk, sen söylemedin.
Sorsaydınız efendim, nereden bilelim?
Ne soracaktık dişim kırıkken?
Can havliyle onu mu soracağım ben ya?
Hanımefendi taktım yani dişinizi. Paramı alabilir miyim lütfen?
Yok para. Bir sonraki geldiğimizde getirelim.
Reyhan para yok, ne yapacağız?
Ne bileyim ben evden acil çıktık apar topar para da almadım yanıma, bu da para diye geçti başımıza.
Ee, evet efendim, yedi bin lira.
yedi bin lira.
<laughs> Yani sonuçta size güzel bir <laughs> işçilik yaptım.
Al.
<laughs>
Al yedi bin lira.
Alayım. Hmm. Oo, bakayım. Beyaz altına benziyor. Bir dişimle test edeyim. Aaaa! Dişim!
Dişim!
Yani. Sağ ol.
Aa!
Ada iyi misiniz? Reyhan?
Aa!
Neyse. O diş doktoru zaten kendi dişini yapar.
Aa!